Hatay'ı size şöyle anlatayım. Yıkıldı, yıkılacak her yer ve Antakya'nın ve Defne'nin üçte ikisi sadece boş arsa olacak. Tablonun ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar önemli bir durumla karşı karşıya kaldığımızı ifade etmek için böyle bir tabloyu söyledim. Ama oradaki vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz. Milletimiz yalnız bırakmıyor. Devletimiz yalnız bırakmıyor. İçeriden dışarıdan bütün unsurlar, Allah razı olsun, herkes en ufak bir kalemi koyan bile, bazıları hakikaten fotoğraf çektirmeye, geldik şunu da yapmış gibi mış gibi demeye geldik. Olsun. Bir kalem getirdi mi? Orada bulundu mu? Başımız üzerinde yeri var. Biz gerisini getiririz Allah'ın izniyle. Gelenlerin bir kısmı gittiler. Ama geldiklerinden de Allah razı olsun. Biz devlet olarak, biz millet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde oradaki hemşehrilerimizin başını sıcak yuvaya sokana kadar yalnız bırakmayacağız, yalnız bırakmayacağız, yalnız bırakmayacağız. Bütün bu meselelerin tamamını hep birlikte yürütmeye çalışıyoruz. Elbette ki kalıcı konutlara geçilecek. Onların temelleri atıldı. Bunun örnekleri var. İçinizde Giresun, Giresunlu olanlar var. İçinizde, içinizde Hataylı olanlar var. Biraz önce görüştük. İçinizde veya komşularınızda, yakınlarınızda Elazığlı, Malatyalı, Vanlı, Simavlı, aynı zamanda dünyanın veya Türkiye'nin en büyük yangınlarını yaşadığımız Antalya Manavgatlı, Muğla Marmarisli ve o çevrede yakınları olanlar var. Ve yine aynı zamanda Kastamonu Bozkurtlu, aynı zamanda bir taraftan orada daha sonra da tekrar yaşadığımız Batı Karadeniz sel afetinde o etkilerde karşı karşıya kalanlar veya yakınları var. Şunu söyleyeyim, ne bir depremde, ne bir afette, ne de bir selde Cumhurbaşkanımız milletini yalnız bırakmadı. Ve bir yıl içerisinde kalıcı konutları teslim etti. Burada size söylemek istiyorum, her yere söyleyin. Biz sosyal konut yapmıyoruz hocam. Yani biz bir afet konutu yapıyor değiliz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımız bu işlere başladığımızda bize bir talimat verdi Murat Bey'le bana. Ben köylerde alelade binaları istiyor değilim dedi. Çelik konstrüksiyondan öyle evler yapacaksınız veya yapılması gereken yerlerde öyle betonarme binalar yapacaksınız ki bu bundan sonraki nesillerde o köylerde yapılacak evlere örnek olacak. Ve bugün bunu yapıyoruz. Birinci sınıf, birinci kalitede istediğimiz bir şey var. Bu travmayı, bu afet travmasını yaşayan insanlarımızın o travmadan kurtarmak için ne gerekiyorsa yerine getireceğiz. Doğru, kaybedenleri geri getiremeyiz.
Ama yapmamız gereken o ümitsizlik anı var ya, bunu hayatım boyunca çok yaşadım. Depremde, selde, afette o ümitsizlik anını çocuklarımızın orada eğitimlerini sağlarken arzu ettiğimiz bir tek şey var. Memleketin diğer yörelerindeki gençlerimizle, çocuklarımızla beraber imtihan yarışında, sınav yarışında geri kalmasınlar. Her şeyi en ince detayına kadar çalışıyoruz, didiniyoruz, değerlendiriyoruz. Şu ana kadar orada bir milyon, bir milyon tam sayısını söyleyeyim. Eksik bir sayı söylemeyeyim. bir milyon yedi yüz kırk yedi bin haneye on bin liralık yardım yapıldı. Ve hemen hemen hepsi tamamlandı. Bir takım itirazlar varsa arkadaşlarımız bunları da değerlendiriyorlar. Yine dört yüz kırk yedi bin dört yüz kırk sekiz haneye de taşınma yardımı yapıldı. Yine hayatını kaybedenlerin ailelerine de kardeşlerine kadar kardeşlerine kadar otuz dokuz bin altı yüz seksen dokuz hayatını kaybeden vatandaşlarımızın Allah rahmet eylesin yakınlarına da kardeşlerine kadar miras hukuku çerçevesinde hepsine yardım yapıldı. Destek olundu, yanında olundu. Bundan sonra da elbette ki olunacak. Bu önümüzdeki haftadan itibaren de kira yardımlarını vermeye Allah'ın izniyle başlıyoruz. Yani konteyneri, çadırı, kirası, aşı, sağlığı, eğitimi on bin altı yüz esnaf dükkanı geçici olarak bölgedeki tüm esnaflarla konuştuk. Ağır yıkılanlar, hasarlı olanlar, enkazlı olanlar, bütün gruplarla, kimlerle, avukatından mali müşavirine kadar, sigortacısından veterinerine kadar, kim varsa esnafına kadar, toptan kuru gıdacısına kadar her biriyle konuşuldu. Şu ana kadar on bin altı yüz talep toplandı, on beş bine kadar çıkacağını düşünüyorum. Yaklaşık bunun sekiz bini bağışla yine illerimizdeki, belediyelerimizdeki, valiliklerimizdeki, esnaflarımızdaki gönüllü diğer illerdeki bağışlarla beraber yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Şehri harekete geçirmeye çalışıyoruz. Yeniden normalleştirmek için adım atmaya çalışıyoruz. Ve geri kalanı da inşallah altı bin beş yüzün geri kalanı da yakın bir zaman içinde yapılacak ve onlarla beraber oluşturulacak. İnanın her şeye kendimiz gibi özeniyoruz. En güzeli olsun diye oradaki arkadaşlarımızla beraber, devletin bütün kurumlarıyla, bütün anlayışıyla beraber özeniyoruz, özenmeye devam ediyoruz. Ve bugün tam da bunun akabinde hep birlikte yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Çıktığımız yolculuk Türkiye Yüzyılı yolculuğudur. Buna hazır mısınız? Ben bugün, hocam, ben bugün Şişli'yi çok geldim. Ee, ama şunu burada rahatlıkla söyleyebilirim. Şişli'yi bugün çok farklı gördüm. Şişli'yi sanki sadece on dört Mayıs seçimine hazırlanırmış gibi de görmedim. Sanki onun ötesini düşünüyormuş. Oradan alacağı bir sonuç varmış gibi gördüm. Bu birlikteliğinize minnettarız ve müteşekkiriz. Burada verdiğiniz bize güce ve kuvvete minnettarız ve müteşekkiriz. Biz bu seçimi Allah'ın izniyle birinci turda kazanacağız. Kemal'e de bay bay diyeceğiz. Neymiş? İktidarı değiştireceklermiş. Farkında değil. Millet muhalefeti değiştirecek on dört Mayıs'ta.